Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen 24. bölümünden ilk kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Herkes şimdiden 24. bölümü de merak eder oldu. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki Yalı Çapkını videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.